Çok iyi dinle burayı sabah. Bütün Show ailesi ve Show TV'yi izleyen herkes. Herkes. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, bizim peygamberimize efendim, efendim, efendim diye, seyyiduna, seyyiduna diye hitap ediyorlar böyle sık sık. Bir ara. 1, 2, 3, 5 birden duruyor ve diyor ki tamam yeter. Bana efendim diye hitap etmeyin. Efendi yalnız Allah'tır diyor. Başka kimsenin efendilik hak ve yetkisi yok. Siz neyi konuşuyorsunuz? Siz bunları yok ettikten sonra ne girip oralara duvarların arasına yatıp kalkıyorsunuz? Bundan nasibiniz yoksa o namazların size Kur'an tarafından lanet tokadı gibi geri döndürüleceği hala öğrenemediniz mi? Her birinin 40 tane efendisi var. Siyasetten spora kadar, sinemadan bilmem neye kadar. Ondan sonra orada gidip 3-5 defa yatıp kalkmakla defteri kapatacağını zannediyor. Yazık. Feveylül lil musallin diyen Kur'an'dır, ben değilim. Kim için diyor onu? Kim için diyor? Lanet olsun o namaz kılanlara. Kim için diyor? Ebu Bekir için, Ali için, Ömer için demiyor herhalde. Kim için diyor? Peygamber terbiyesinden geçmiş insanlar için mi diyor? İşte onlar o terbiyeden geçti. Diyor ki Cenab-ı Peygamber, efendim, efendim, efendim deyip durmayın. Ben sizin efendiniz değilim diyor. Efendi Allah'tır. Ne demek istiyor? Bakın. Bu efendi lafının nereye gideceğini ben bilirim diyor. Şimdi bunu diyen bir peygamberin ümmeti bu fabrikasyon imalatla bu efendi denen hergeleleri nereden üretti, başına dikti? Kimdir bunlar? Hakiki manasıyla insan olan, hadi tırnak içinde o manada efendi olan kendisine efendi dedirtir mi? Allah'ın cezaları. Peygamber dedirtmedi de sen nasıl dedirtiyorsun peki? Kürek gibi elleri herkesin ağzının önünde. Kürek gibi. Tezek küreği gibi. Şimdi hemen buraya bir ilave yapayım, sonra bir Kur'an ayetine bağlayacağım.
Elini öpüyorlar. Yahu şu kubbenin altında Hazreti Muhammed'in elinden daha öpülesi bir el tasavvur edilebilir mi? Bunu herkes biliyor. O Peygamberi Ekber de biliyor. O Resul-i Ekrem de biliyor. Tamam ama orada bir ders var, onu vermek istiyor insanlar. Benim elimi habire öpmeyin diyor. Engelliyor. Bunu diyor Acem Bizans krallarına yaptılar ve sonunda onları ilahlaştırdılar. Allahu Ekber tekbiran ve hamden kesira. Kim diyor bunu? Kur'an'ın mahbedi olan Muhammed Aleyhisselam diyor. Ey ahali, kendine gel. Kendine gel. Allah'tan cezanı mı istiyorsun? Kendine gel ya.
İzleyicilerimizden birkaç tane soru geldi.
Bir gün konuşma sırasında dur, dur, dur. Ben şimdi 5. vitese koymuşum. Bu bitecek. Frene bastığım zaman sorularını sor.
Siz bana fren deyin, ben anlarım hocam.
Bir gün konuşma sırasında sahabilerden biri diyor ki, konuşma böyle akıp giderken Hazreti Peygamberle, olur diyor, tabi inşallah ve inşi'te. Sen ve Allah isterse bu iş olur. Kaynağın ifadesine göre hayatının en celallendiği zamanlarından biriyle öfkeleniyor. Diyor ki Allah ve sen istersen olur ne demek diyor kardeşim. Beni oraya katma, sadece inşallah de. Beni oraya katma, beni şirk aleti yapma diyor. Şimdi adam ne diyor? Al diyor şu tesbihi, al şu resmi, koy cebine, sonra bir tenhada git, Efendi Hazretlerini bak diyor, gözünün önüne getir, ona sığın diyor, rabıta et. Şu kelimeyi şu kadar çek, isteklerini sırala. Hii. Ya altına Ebu Cehil imzası atsan kimse yadırgamaz. Ebu Leheb imzası atsan kimse yadırgamaz. Müseylemetül Kezzap imzası atsan kimse yadırgamaz. Yahu sen müşrik misin, mümin misin? Bu nasıl iştir?
Demek ki namaz kılmak, Fatiha'yı her rekatta okumak işin fotoğraf kısmıdır. Ruh kısmı nerede? Ruh kısmı şurada. İyyâke na'budu dediğin zaman Allah'ın dışında kutsiyet verilmiş hiçbir varlık kalmayacak senin ruhunda, hafızanda, kalbinde, gönlünde, hayatında. Tevhid böyle bir şey. Yağma Hasan'ın böreği değil tevhid. Tevhid böyle bir şuur hali. Ha ben Allah'a da ibadet ederim. Adam namazı kılıyor orada. Sakalı da zaten uzatmış yahut her neyse bir de sarık da sarmış da zaten bitti. Arap'ın sarığı Allah'ın alameti olmuş. Ondan sonra çıkıyor, yan tarafa geçiyor, orada da bilmem kimlerin türbesi var. Bir 15 dakikada da orada nevi şahsına münasır bir ibadet de orada sergiliyor. Sorsan ziyaret ettim. Ulan senin İslam'ın mabedinin avlusuna filancanın cenazesini defnetmeye ne hakkın var? Sana bu yetkiyi kim ve ne işi var o adamın orada? Ne işi var o adamın orada? Bura mabet mi mezarlık mı? Mabetle mezarlığı yan yana getirdim mi bunun adına Müslümanlık denmez, Şintoizm denir. Anadolu'da birçok mabet Müslüman mabedi olmaktan çıkmış, Şintoist mabedine dönmüş. Buralarda kılınan namazlar şu Fatiha'nın tanıttığı namaz falan değildir. Eğer hakiki manasıyla yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz diyorsa bir ruh, o ruhun şu isteğe hakkı doğuyor. Bakın 6. ayet hemen onu vermiş arkadan. İhdina sıratal müstakim.
Dost doğru giden.
Dost doğru giden yola ilet bizi. Sen yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz de demin bahsettiğim aksaklıklara vücut verirsen, bizi dosdoğru yola ilet dediğinde canın cehenneme nidası gelir. Sen bana layıkıyla ibadet ettin mi ki ben seni dosdoğru yola ileteyim? Sen Şintoizm üzere ibadet edip sonra tevhidin duasıyla benden talepte bulunacaksın. Alırsın, bekle. Bak 1000 senedir alamıyor.
Yat kalk, 50 metreye bir cami yap. Yat kalk. Hazreti Peygamber onun da cevabını vermiş. Ümmetimin helake gideceği zamanda cami sayısı artar ve camilerin yapımı görkemli hale getirilir. Sadaka men natak. Allah'ın salatı ve selamı onun üzerine olsun. Daha nasıl söyleyecek? Nasıl söyleyecekti daha? Bu söylediklerini çiğneyenler çeneye bir tutam kıl, kafaya da bir Arap sarığı geçirerek nereye gideceklerini zannediyorlar. Allah'ın zavallıları, Allah size hidayet versin.